Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere Windows yedi nasıl flash belleğe atılır onu göstereceğim. Flash bellekten yüklemeyi de aynı zamanda göstereceğim. Bunun için bize gerekli olanlar şu program Windows yedi U S B D V D Tool, bir adet Windows yedi I S O dosyası ve bir adet de en az sekiz gigabayt flash bellek. Şimdi flash belleğimizi taktık. Programımızı çalıştırdık. Buradan browse ediyoruz. Nerede olduğunu buluyoruz. Bakın burada. Bunu buraya next deyip U S B'ye mi D V D'ye mi? Biz U S B'ye. Bunu gördü gördüğünüz gibi hemen. Bakın başka yok. Buna da begin copy. U S B'yi sil. İçindeki bütün bilgiler silinecektir diyor. Kabul ediyor musunuz? Evet. İlk başta format atıyor. Sonrasından yazdırıyor. Evet. Gördüğünüz gibi doksan dokuza geldi ve tamamlanacak. Tamamlı-, tamamlandıktan sonra kurulumu yapmaya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi backup completed dedi. Bitti. Yani tekrardan start dememize gerek yok. Programı kapatıyoruz ve şuradan bakıyoruz olup olmadığını. Gördüğünüz gibi şu işaret geldiyse bu şekilde şöyle hatta üzerine tıkladığımızda içerisine giriyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi flash belleği çıkartıp tekrar geri takalım. Gördüğünüz gibi flash belleğimiz hazır. Evet, şimdi sizlere söylediğim gibi Windows yedi kurulumu yapalım. Öncelikle bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayar yeniden başlarken şurada alt tarafta göreceksiniz arkadaşlar. BIOS için işte bilmem F on bir, F yedi, E S C, Delete diye söyler. Bu laptopta ise F iki tuşudur. F iki tuşuna basacağız. Göbeğim de bu arada çok güzel çıkmış. Şimdi BIOS'a geldik. Buradan boot sekmesine gelip U S B H D D generic. Bakın flash belleği taktığım için bunu gördü hemen generic disk. Bunu birinci sıraya getiriyoruz U S B'yi. Sonrasında bunu kaydediyoruz. F ona basıyoruz. Yes diyoruz. Tekrardan yeniden başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi, e, direkt flash bellekteki Windows'u gördüğü için hemen kuruluma başladı.
Şimdi Türkiye Türk çekiyor. Buna ileri diyoruz. Buraya şimdi yükle diyoruz. Biz burada bütün hepsi mevcut. Ee, altmış dört bit Ultimate'i seçiyoruz. Buradan ileri diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Bunları kim okuyor bilmiyorum ama. Burada özel gelişmiş diyoruz arkadaşlar. Yükseltmeyeceğiz. Kuracağımız sürücü bu. Sürücü seçenekleri. Bunu biçimlendir diyoruz. Tamam diyoruz. Bunu biçimlendiriyoruz. Bunu biçimlendirdikten sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi bilgisayarınızda C ve D sistemleri olarak varsa, genelde çünkü C ve D olarak hangisinin hangisi olduğuna çok dikkat edin. D yazana bakın buralarda birincil yazar. Ona yedek, D olana yedek ya da D sürücüsü gibi böyle kendi adınızı yazabilirsiniz. Bir tür olarak yazarsanız orada belli olur ne oldu. Biz buraya kuracağız. Buna ileri diyoruz. Bakın oluşturabilir diyor. Buna tamam diyoruz. Bu kuruluma başlıyor. Evet. Kurulumumuz bitti sayılır. Bundan sonrası çok kolay. Bu yeniden başlatma esnasında flash belleği çekerseniz iyi olur arkadaşlar. Çünkü ilk başta flash belleği seçtiğimizden dolayı onunla başlangıç sağlayacaktır. Şimdi tekrardan yeniden başlatıyor. Dediğim gibi flash belleği çıkartmanız sizin açınızdan iyi olacaktır.
Yoksa sürekli Windows kurulum ekranına gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bir bilgisayar adı veriyoruz. Buraları geçeceğim. İleri dedikten sonra orada buraya herhangi bir parola yazmıyoruz ya da istiyorsanız şifreli açılmasını buraya yazabilirsiniz. Burayı atlıyoruz. Burada Windows ayarları önerilenleri kullan. Burada gördüğünüz gibi saatine, tarihini siz kendiniz kontrol edeceksiniz. Ya da kendisi otomatik buluyor. Kurulum bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra driverlarını tanıtıyorsunuz. Ekran kartını, chipsetini, Ethernet kartını, Wi-Fi'sini. Bunların hepsini tek tek tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Başka da bir şeyimiz kalmadı. Kurulum bu kadar. Evet, son olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bildiğiniz üzere laptopun ekranını değiştirdim. Hızlandırmasını yaptık. Ee, temizliğini yaptım. Sonrasında son olarak da sizlere Windows'u kurduktan sonra S S D'nin ne kadar hızlı olduğunu, açılıp kapandığını falan göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şuna bir bakalım. Google Chrome bildiğiniz üzere bayağı bir RAM yiyen uygulamadır. Ee, bilgisayarımız Acer Aspire elli yedi kırk iki G modeli, beş yüz gigabayt normal kendi hard diski var. GeForce'un dört yüz yirmi M ekran kartı mevcut. Intel Core i beş işlemci. Hatta şöyle yapayım sizlere. Son olarak gördüğünüz gibi iki nokta elli üç Intel Core i beş. Gördüğünüz gibi dört gigabayt RAM'de altmış dört bit biliyorsunuz. Geri kalanını sistem belleği olarak kullanıyor. Bilgisayarımızın şimdi hızlandırmalarına ve hani şöyle söyleyeyim, bir tane de şey açalım bakalım. Video açalım. Gördüğünüz gibi videolarımız hemen açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Bakın işte ekran kartından kaynaklı sadece bu tam ekran da sıkıntı oluyor. O da normaldir. Yaklaşık on yıllık bir bilgisayardan performansımız budur. Son olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Bilgisayarı yeniden başlatayım. Genelde yeniden başlatma yapılan bilgisayarlarda biliyorsunuz bayağı bir bekletmedir, şudur budur olur. S S D taktıktan sonraki haline bir bakalım. Nasılmış? Yeniden başlattığımızda nasıl başlıyormuş? Bir onu da görelim. Bütün hepsini kapattım. Bakın buradan yeniden başlat diyelim ve hızını Gördüğünüz üzere yeniden başlatma e, hızı da bu şekilde. Yani her şeyle yeni bir bilgisayar gibi oldu. Yeni alınmış. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.